Bülent. Ilie gidiyor. Gol pozisyonu. Ilie 4-0. 4-0. Ilie hat-trick yapıyor. 4-0 Galatasaray önde. Dakika 90 Ilie. Galatasaray 4, Bursaspor 0. İlie'nin golü. Ve Ali Sami Yen'de Galatasaray 4, Bursaspor 0. Galatasaray 4, Bursaspor 0.
Dakika 88. Galatasaray'ın dördüncü golü İlye.
Ilie dakika 90 artık duraklama anları. İlie'nin golü. Klas bir vuruş. Dördüncü gol. 4-0 mağlup ediyor. Ali Sami Yen stadında Galatasaray 4, Bursaspor 0. Galatasaray karşılaşmayı 4-0 kazanıyor değerli seyirciler. 3 puan Galatasaray'ın oluyor. Galatasaray 4-0 önde. Ceza sahası içine Ilie ve Hacı. Sabri Çelik işaretini verdi. Hacı. Hacı bıraktı. Bir şut. Gol, gol, gol. Top ağlara gidiyor. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Hayrettin Üzgün ve Galatasaray'da büyük bir sevinç var. Ve Galatasaray 1-0 önde. Dakika 70 Ilie. Herkes Hacı'dan beklerken Ilie vuruyor ve gol oluyor. Galatasaray 1, Zeytinburnuspor 0. Gol Ilie.
İşte Ilie ve Allum. Ercan hata yaptı. Kale bomboş ve gol! Adrian Ilie. Adrian Ilie 2-0 oluyor. Allum'dan inanılmaz bir hata. Galatasaray Samsun'da 2-0 öne geçiyor. 2-0 öne geçiyor. Adrian Ilie. Yarabinski görüntüde. Fatih Terim görüntüye geliyor. Ve işte pozisyon, kaleci Allum çok büyük bir hata yapıyor. Adrian Ilie takip ediyor ve 2-0. Değişik açılar Adrian Ilie.
Dakika 38. Hacı. Hacı. Hacı kaleye sekti top. Burak'tan sekti. İkinci pozisyon. Gol pozisyonu. Top ağlarda gol. 4-0, 4-0 Adrian Ilie. Galatasaray 4, Vanspor 0. Ali Sami Yen'de gol yağmuru. Ilie takip etti ve dördüncü kez Vanspor ağlarını havalandırdı. Giray Budak üzgün. Adrian Ilie. İşte golü izliyoruz. Hacı sol ayağıyla çok sert vurdu. Yerde sekti top. Her zaman için kalecilerin korkulu rüyası bu tip toplar. Ilie ısrarla takip etti ve topu ağlara gönderdi. Kale arkasından dördüncü golü bir kez daha izliyoruz. Hacı'nın vuruşu Murat. Pozisyona yakın olan Atilla engelleyemiyor. Ilie ve topun ağlara gidişi.
Ergün. Ergün. Ilie kaçtı. Ceza sahası. Gol pozisyonu. Vurdu ve gol. Ve gol ve gol. Ilie attı, Galatasaray 1-0 önde. Galatasaray 1, Bursaspor 0. Rasim Kara. 23. dakika Ilie. Galatasaray 1, Bursaspor 0. Ali Sami Yen'de gol. Ve işte oynamayan oyuncular, onların da sevinci. Ve Galatasaray 1-0 önde. Pozisyon görüntüde. Ilie kaçıyor. Bursaspor savunması Ilie karşı karşıya. Gançev'in bacaklarının arasından top ağlara gidiyor. Değişik açılardan gol görüntüde. Ilie, Galatasaray 1, Bursaspor 0. Ergün. Ilie topu önünde buluyor. Ilie gidiyor. Ilie vuruyor ve 2-0 oluyor. 2-0 oldu. Galatasaray 2, Bursaspor 0. Ilie. Galatasaray 2, Bursaspor 0.
Rasim Kara görüntüde. Galatasaray 2-0 önde. Savunmadan çıkan top Ilie. Bursaspor savunması. Ilie karşı karşıya. Ilie gidiyor. Gançev ve top ayrı ayrı yerlerde. Bu gol Galatasaray'ın ikinci golü. Galatasaray 2, Bursaspor 0.
Hakan Ünsal Dursun'dan sıyrılamadı. Hacı. Hacı'nın ortası ceza sahasına. Boşta kalan top, gol tehlikesi ve top ağlarda gol. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Çanakkale deplasmanında İlye'nin kaydettiği golle. Maçta 15. dakika.
Şampiyonu iki maçta şu ana kadar 6 gol yedi kalesinde. İlye'nin golü bir golü. Süper bir gol atıyor 2-0. Adrian Ilie. İki border olsa kalede bu topun çıkması imkansız. Tam 90 diye tabir etmek. Fatih. Ilie. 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 İkinci gol. Gol! Adrian Ilie. Adrian Ilie. Adrian Ilie. Aldı atlıyor ama Ilie'yi kurtarıyor. Ilie kaleciye bakıyor. İşte kalecinin felç olduğu an.
Son dakikalara doğru iyice yakalanıyorlar. İşte Hacı. Yürüye yürüye gidiyor Hacı. Nefis bir top. İlye, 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 İlye. 3, 3, 3. Evet. Bağıra bağıra golü getirdim. Bağıra bağıra üçüncüyü yaptırdım. 3-1 öndeyiz.
İlye karşısında Turam. Geçerse gol şansı. İlye şut pozisyonunda. İlye vur İlye. Vurdu ve gol. Gol gol gol. İlye attı. İlye attı ve bir birlik beraberlik. İlye attı golünü. İki pozisyonu vardı ilk 3-5 dakikada ama şimdi affetmedi. İlye çok akıllıca vurdu. Kalecinin uzanamayacağı köşeye ve Galatasaray'ın beraberlik golü geldi. İlye sol ayağıyla Buffon'un hemen solundan top ağlarda ve eşitliği yakalıyoruz. Aslında bu skor Galatasaray'ın hakkı değildi. Bülent.
Ortaya şut ve gol! Süper bir gol Ilie. Ilie Türkiye'deki golünü atıyor ve çok klas bir gol atıyor. Ilie, Galatasaray 2-0 önde. Ayağının dışıyla 90'a gönderiyor ve Galatasaray 2-0 önde. Beklenmedik bir an 27. dakika ve Galatasaray 2-0 önde. Gordon Milne beklemediği anda 2 gol gördü.
İşte Ilie, görüyorsunuz değerli seyirciler. Ayağının dışı, Gançeviç bir şey yapamaz. Klas bir vuruş ve Galatasaray 2-0 önde. Gol Ilie.